HATAY BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI Lütfü Savaş görüşmede heyete deprem anında ve sonrasında Hatay'da yaşanan gelişmeleri anlatırken, kentsel dönüşüm için iki bin on dokuz yılında Antakya ve Defne'de bin dört yüz kırk hektarlık bir alandaki kırk altı mahallede yirmi beş bin binada çalışma yaptıklarını, bu binalar arasında on üç bin dört yüz yirmi binada mutlaka acil olarak kentsel dönüşüm yapılması gerektiğini, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında üst yazı ve eklerindeki raporlarla defalarca gönderdiklerini ama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bütün taleplerini cevapsız bıraktığının altını çizdi.
Bununla birlikte Hatay'ın bütün değerlerini bu
Doğal Hayatı Koruma Vakfı yetkilileri toplantıda Hatay'da sürdürülebilir tarım politikalarına destek vermek istediklerini ve uygulanabilir pratiklerinin yaygınlaştırılması için politika ve iletişim önerileriyle geldiklerini belirtti. Görüşmede HATAY BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI Doçent Doktor Lütfü Savaş son zamanlarda yeraltı sularının eksildiğini ve topraktaki canlı sayısının azaldığı konuşulurken deprem sonrası Hatay'da tarımsal üretiminde sekteye uğradığını, ekonomik zorluklar nedeniyle insanların arazilerini Suriyelilere satıp şehre ya da başka illere gittiğini, bunun önüne geçmek için Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilere tohum, gübre ve fide desteği adı altında tamamen maliyetine piyasa fiyatlarının artmasını önleyici satış gerçekleştirdiklerini anlattı.
bölgesi olacak. Bugüne kadar belki de
Başkan Savaş heyete Hatay'ı yeniden ayağa kaldırmak için plan ve projelerinin hazır olduğunu anlatırken Hatay'da yeniden yapılanma, restorasyon işinin İstanbul'lu bir firmaya verildiği iddia ediliyor. Hatay'dan hiçbir kurumu, sivil toplum kuruluşlarını, üniversiteleri, konularında uzman profesörlerimizi, Büyükşehir Belediyesi'ni bu oluşumun içine dahil etmiyorlar. on üç medeniyet, yirmi yedi kültür yaşamış burada. Bunları bilmeden, tanımadan, bu şehirde nefes alıp yaşamadan Hatay'ı yeniden ayağa kaldıramazsınız dedi.
bir aromatik bitkileri.